Tarihimizde önemli günlerden bir tanesini daha bugün yaşamaktayız. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki bizim tarihimizde Cumhuriyetimizin ilanının başlangıcı ve büyük bir zaferin başlangıç noktasıdır. Öncelikle bize bugünü yaşatan başta Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına bugünden itibaren şükranlarımızı ve bağlılıklarımızı bir kez daha bildirmek istiyorum. Her ülkenin bir kötü günü ve bir iyi günü vardır. Türkiye'nin de kötü günü düşmanlarımızın Çanakkale'ye gelerek tüm yurdu işgal etmeleridir. Ama bizim iyi bir günümüzde otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde bu düşmanlarımızın Türkiye'den, Türk sınırlarından çıkartıldığı gündür. İşte o günü yaşatan, Türkiye'de Cumhuriyet'in var olmasını sağlayan, Türkiye'de özgürlüklerin var olmasını sağlayan bu müthiş zaferi yaşatanlara bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı Çorlu halkımıza ve Türk, tüm Türk halkına da kutlu olsun diyorum.